Merhaba dostlarım. Merhaba. Evet, yine aynı bölgeye geri geldim. Havalar da bozdu. Yani hep karanlık gözüküyor. Berbat gözüküyor ama buraya yeni geldim. Geçen gittiğimiz yol buranın alt kısmındaydı. Yani şöyle şunun devamını gittik. Şöylecene. Bu sefer de şu tarafa doğru gidelim. Yukarıya doğru gidelim istedim. Evet, önüme de böyle bir yer çıktı bakın. Bir hayvan yuvacık yapmış kendisine oraya. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuraya. Ya. Şahane bir yer. Evet. Böylece alt tarafa doğru gidiyor. Buradan da böylece ne ilerliyor. Evet. Evet. Devam edelim bakalım. Yani. Evet. Böyle bu akarsu tepeden doğru geliyor. Akarsu böyle tepeden doğru buraya doğru geliyor. Şimdi dostlar şuraya karşıya bir geçebilir miyim ben? Geçerim ama geçeriz değil mi ya? Karşıdan çekeyim dedim ama şu ileriden gidelim. İleriden bakalım. Geçebiliyorsak. Öyle. İnce güzel bir patika yol var burada. Bu patika yolu yani zamanla buraya gide gele gide gele gide gele gide gele buraya aşınmış. Evet. Çamura bakın. Şuraya bakın. Allah Allah. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Doğanın güzelliklerini görmez olur musunuz? Ağaçlara bakın ya. Dev gibi ağaçları yıkmış atmışlar. Dostlarım benim. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Dağ gibi ağaçları yıkmış atmışlar.
Hadi biz bir devam edelim. İlgimi çeken bir yer daha olmadı yani. Böyle. Nasıl? Evet, telefonu düzeltiyorum. Maksatım o dev gibi ağaca bakın. Ya. Dev gibi ağaç. Ağaçların, büyük ağaçların olduğu etraflarda eski insanlar hep saklamış derler. Geri geldim. Diğer taraf çok hoşuma gitmedi, kafama yatmadı. Bunun ana geldiği yeri bulmam lazım. İşte bakın. Derler ya, su yolunu bulur. İşte buluyor. Böylece buluyor. Yani. Evet. Biz de suyu takip ediyoruz bakalım. Nereye götürecek bizi. Görüyor musunuz? Taşın içini falan nasıl oymuş geçmiş. Yani. O yüzden su olduğu yerlerde çoğu zaman işaret olayı biraz sıkıntılı oluyor. Çünkü su kendi işaretini kendisi yapıyor zaten. Hiç bakın dağlık ormanlık arazide biz bizeyiz. Tek tekiz. Aha şuraya bakın. Burası çok ilgimi çekmedi de değil yani şu alt taraf. Burayı görüyor musunuz? Allah Allah. Bu ilginç duruyor orası ya. Burası sanki eskinin. Görüyor musunuz? Burada bir şey mi? Allah Allah, burada bir şey var sanki. Burası ilginç, ilgimi çekti. Sizi de çekti mi bilmiyorum. Bakın. İlginç bir yer. Evet. İlginç bir yer. Şurası. Yok ya. İlginç ama karşı taraf daha da bir ilginç duruyor. Devam edelim. Bakalım. Orada ne var? Şöyle. Suyun kenarından ilerliyoruz. Evet. Evet. Bakalım devam edelim. Nasıl bir doğal bir yer.
Bakın. Zamanla su burayı hep aşmış, bırakmış yani. Sizde. Evet. Şöyle. Vay vay. Düşüyorduk. Bakın sar. Bilmiyorum. Görüyor musunuz? Nasıl şahane bir yer. Şöyle açayım. Nasıl şahane bir yer. Nasıl güzel bir yer. Böylece nerelere doğru gidiyor. Görüyorsunuz. Gerçekten öylece gidiyor. Bu ağacın dibi ha. Görüyorsunuz değil mi? Ağacın dibi. Yani gerçekten böylece ilerliyor burası dostlar. Burası çok ilgimi çekti benim yani. Çekmedi değil. Değişik bir yere benziyor. Değişik bir yere benziyor. Çok değişik bir yere benziyor. Burada acayip bir oksitlenme var. Bunun farkında mısınız? Şurada falan görüyor musunuz? Yani ne yapsak, şuraya bir direktör tutsak mı? Beraber tutalım mı dostlar? Ne dersiniz? Hadi bir tutalım. Hadi bir tutalım. Şansımızı deneyelim. Şansı denemekte zarar yoktur. Belki bir şeyler çıkar karşımıza. Ne dersiniz? Bakalım bakalım. Pinpointer'ımız yanımızda. Alalım pinpointer'ımızı elimize. Bakalım.
Şunun çok ilgincime geldi. Sanki burası yığma yapılmış gibi duruyor. Yani ilginç duruyor. Bakın nasıl sallanıyor zaten. Bakın arkadaşlar. İlginç bir yer. Ana bakın. Bismillah. Gördünüz değil mi? Bir daha. Evet. Ya bu kayanın arkasında ya da orada bir yerde. Bir saniye. Hemen bir çekici çıkartalım biz. Hemen bir çekiciyi alalım. Bakın. Yine karşımıza bir örümcek çıktı. Ne zaman karşıma bir örümcek çıksa bir şeyler çıkıyor zaten. Dostlar. Durun. Şöylece. Şunu bir koyalım şuraya. Evet. Pointerımızı alalım. Elim dokandı, kusura kalmayın. Yani. Durun arkadaşlar. Oraları deşmek lazım. Ana. Bu ne? Şuna bakın. İşte. Bakın. Görüyor musunuz? Allah Allah. Tamam. Burada asıl olay şurada mı gizli? Ne bu? Çözemedim ki. Ne? Bakın örümceği görüyorsunuz. Ne dedim? Örümcek ne zaman çıkarsa, bakın burada bir tane daha var. Bakın. Küçücük bir sikke.
Burada bir tane daha var. O ne? Çok değişik geldi. Biz kimi düşürdük? Allah Allah. Sikke düşürdük. Nereye düştü? Nereye düşürdük onu ya? Ha, burada. Orada dostlar, burada. Orada. Başka var mı? Evet. Orada mı? Bakın. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Ona. Bakın dostlar. Gerçekten. Allah Allah. Bakalım. Orada şeyimiz var. Şeyimiz. Evet. Bu kadar mı? Bu kadar mı? O şey. Çekicimiz. Herhalde bu kadar bakın. Çekiç burada. Herhalde bu kadar dostlar. Şöyle bir gösterelim. Ne bunlar? Bir tanesi gitti. Bir tanesi gitti. Aha, işte. Buldum geri. Bakalım. Evet dostlar. Evet. Burada da birkaç tane sikke var. Demek ki burası yığma. Bakın şurayı falan görüyor musunuz? Şurayı görüyor musunuz? Demek ki burası yığma bir yer. Dostlar, yığma olduğu için buradan patlayıverdi. Zaten burası acayip bir oksitlenme yaşamış. Yani asıl patlak yer şurası. Dostlar. Asıl bizim bulduğumuz yer burası yani. Oraya doğru düştü ama asıl biz şuradan çıkardık. Asıl buradan çıkardık. Yani biz orayı. Yani buralar buradan geldi. Evet dostlar. Burayı biz ayrıyetten unutmuyoruz. Ne yapıyoruz?
Evet. Bazı arkadaşlar diyor niye sevinmiyorsun? Niye şunu yapmıyorsun? Niye bunu? Ya arkadaşım sevinmediğim nereden biliyorsun? Bazı insanlar çığlık bağırtar. Bazı insanlar çığlıksız sevinir. Ben neye daha sevinmiyorum? Daha kuruş para girmemiş cebimde. Durun bakalım. Bunun ne olduğunu bir öğrenelim. Ne karşımıza çıkacağını bir görelim. Şuraya bir terk edelim. Zaten karanlık hava. Hava karardı. Böyle. Bir saniye. Evet. Şimdi bir daha göstereyim size. Bakın. Elimdeki bulduğum şeyler bunlar. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane. Evet. Dostlarım, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Tüylerim diken diken oldu yine. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Gittiyse abone olun, like atın. Bizim niyetimiz fazla bulup da şey etmek değil. Daha doğrusu düzgünce bulup paylaşmak. Bakın. Bulduğum yerin farkındasınız değil mi? Konuşmuyorum fazla. Fazla konuşmuyorum çünkü şelalenin başladığı yer. Tam ucunda sol tarafta, yani şu tarafta. Şu ağacın alt kısmında. Tam şurada. Yani burayı kaldırsan Allah bilir daha neler çıkar. Ama bize bu da yeter. Şükür Allah'ıma. Günü kurtardık. Saygılar, sevgiler. Treasure Hunter. İşte bu dostlar, işte bu. Saygılar, abone olun. Görüşürüz.